Amedspor bir halk hareketidir. Amedspor bir duruşum takımıdır.
Amedspor bir temsiliyettir.
Amedspor bir kimliktir bölge için.
Sizi şampiyon yapmamaya çalışan bir anlayışa karşı sadece halkın gücüyle şampiyon olan bir kulüpten bahsediyoruz.
Amedspor ismini idrak edemedi sistem. Artık sayısını bilmediğimiz kadar deplasman yasaklarından tutun da işte bir deplasman maçında uğradıkları şiddet, uğradıkları mesela baskı.
2016'daki o maçı ben hatırlıyorum. Spiker özellikle Amedspor'un adını <laughs> almamak için onlar diyordu, onlar onlar.
Türkiye futbol tarihinde eşitsizlikler ve ayrımcılıklarla ilklere maruz bırakılan Amedspor şampiyonluğa doğru ilerliyor. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta lider olan Amedspor'un sezon boyunca taraftarına verdiği şampiyonluk umudu yerini kupa heyecanı ve coşkuya bıraktı. Ligde son 3 haftaya girilirken Amedspor en yakın rakibi Kastamonuspor'un önünde 6 puan farkla lider. Son kalan 3 maçtan birini kazanması halinde şampiyonluğu garantiliyor. Diyarbakır sokaklarının tek gündemi şampiyonluk.
Allah kısmet ederse pazar günü de galip gelip şampiyon olacağız. Büyük kaptanın mezarına gideceğiz. Şampiyonluğu ona hediye edeceğiz. Yani bekliyoruz pazar gününe. İple çekiyoruz.
Daha güzel şeyler daha olacak. Kimse artık dışlamayacak. İkinci planda hiç bir zaman olmayacak. Sürekli ön planlarda olacak. Biz de zaten bunu temenni ediyoruz.
Şampiyon olsa da olmasa da yani bizim kalbimizde de Amedspor. Size öyle söyleyeyim.
İmkanlarımızın dahilinde ki her zaman da destek veriyoruz. Amedspor. Fanatik olmak da iyi değil ama gönlümüz, kalbimiz hep Amedspor'ladır bugüne kadar.
Yıllardır baskı gören, zulüm altında gerçekten her şekilde bastırılan bir takım ve bu tarz, bu şekilde büyük bir inançla başarı getirmeleri bizi de çok, çok mutlu ediyor.
Yıllardır biz bugünlerin hayalini kuruyorduk. Yıllardır bu halk bu kupanın özlemini çekiyor. Biz de idmana geldik. Şampiyon takımın idmanına geldik. Yıllar sonra gelecek kupanın heyecanını yaşıyoruz. Takımımızı idmanda da yalnız bırakmamak için buraya geldik.
Hani bazıları Amed diye bir yer yok, Amedspor diye bir yer yok diyordu ama kendimizi gösterdik. Buradayız, var olacağız.
Diyarbakırlılar Amedspor'u bir spor kulübünden ziyade bir kimlik olarak gördüklerini söylüyor. Şampiyonluğa giden yoluysa geçmişte Amedspor'a yönelik ırkçı saldırılara, deplasman yasaklarına ve ötekileştirici dile inat bir mücadele hikayesi olarak okuyor.
Amedspor'la ilgili geçmişten beri uğradığı haksızlıklar, kentin sahip çıkması, bir futbol takımını aşan bir konumunun olması, yalnızca Amed'teki insanların değil, bölgedeki, Avrupa'daki, hatta dünyanın birçok yerinden taraftarının olması ister istemez bizleri Ticaret ve Sanayi Odası'nın meclisi olarak bu işe sahip çıkma zorunluluğu beraberinde getirdi.
Başlangıç noktamızı şu temelde kurduk. Amed'den spora dair doğru bir sesin çıkabilmesi için bunun tartışmaları çok ciddi yapmamız gerekiyordu. O temelde de Amed'de 5 tane spor konferansı yaptık. Yani spor kültürü ve ahlakından tutalım. Tabii ki o dönemlerde çok deneyimli, özellikle spor felsefecilerinin geldiği, yani felsefesi oluşturularak geldi.
Amedspor'un hitap alanı çok farklı. Yani normal bir spor kulübü, işte şirket olan bir spor kulübü anlayışında değil. Böyle olmadığı için ister istemez hani öncelikle Kürt kamuoyunda karşılık gören bir yapıdır. Endüstriyel futbola karşı olduğu için aslında bu karşılığı görüyor. Çünkü insanlar artık coğrafyamızda da ve ilkelerimizde olmayan spor anlayışlarını benimsemiyor.
18 Ağustos 1976'da kurulan kulübün ilk adı Melik Ahmet Spor'du. 1990'da Diyarbakır Belediyespor, 1996'da Diyarbakır Büyükşehir Belediye Diski Spor, 2010'da Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ismini aldı. Tarihler 28 Ekim 2014'ü gösterirken kulüp yönetiminde gerçekleşen olağan genel kurulda oy çokluğuyla Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor isminin Amed Sportif Faaliyetler olarak değiştirdiğini duyurdu. Ve kulüp sportif faaliyetlerine Amedspor olarak devam etti.
Daha öncesinde de kulübümüz üzerinde ciddi ırkçı, şoven baskılar vardı. Ama özellikle Amedspor adını aldıktan sonra bu baskılar çok çok arttı. 2016 yılından beridir, 8 yıldır birkaç maç istisnası dışında Amedspor'un taraftarı deplasmana alınmadı. Ve basit gerekçelerle.
Yıllardır türbinlerdeyiz ve yıllardır hiçbir deplasmana gidemiyoruz. Herkesin hakkı iken bu Amedspor'a özel olarak uygulanan bu Muamele gerçekten biz reddediyoruz, kabul etmedik.
Çok fazla ötekileştirildik. Tek başımıza kaldık diyebiliriz. Yani artık sayısını bilmediğimiz kadar deplasman yasaklarından tutun da işte bir deplasman maçında uğradıkları şiddet, uğradıkları mesela baskı. Yani ismi Amedspor ismini idrak edemedi sistem.
Takım Amedspor ismini aldıktan sonra Bursa'da Bursaspor'u yenerek Türkiye Kupası'nda son 8'e kalırken gündeme geldi. Aynı maçta tıpkı 2009'da Diyarbakırspor'un uğradığı gibi aşağılayıcı bir saldırıyla karşılaştı. Maçı sunan spor spikeri Amedspor dememek için sıkça onlar ifadesini kullandı.
2016'daki o maçı ben hatırlıyorum, dün gibi hatırlıyorum. Spiker özellikle Amedspor'un adını <laughs> almamak için onlar diyordu, onlar, onlar. Evet, biz onlarız, onlar olarak devam ediyoruz. Önemli olan birinin seni nasıl tanımladığı değil, sizin kendinizi nasıl tanımladığınızdır. Bugün ilahi adalet işte. Amedspor bir üst lige çıkarken Bursaspor amatöre düşecek.
Biz gittiğimiz her yerde ırkçı saldırılarla karşı karşıya kaldığımız doğrudur. 17 takımın 15'inde rahat yaşadık bunu. Bu yılda hiçbir şekilde olaylara falan da girmediler. Çünkü bize zıt olan kentler yoktu. Mesela Bursa maçını da geçen yıl ben yaşadım. Orada dedim da. Bursa gibi takım olmayınca biraz daha böyle az olay çıktı. Yani olay çıkmadı neredeyse, hiç çıkmadı yani. Orada o maçta bizler de vardık. Düşmanca davrandılar. Düşmanımızın tebriğini istemiyoruz.
Bu kent galibiyete, zafere susamış bir kent. Tamamen bu zaferin oluşmasını engelleyen çok güçlü yapıların olduğunu biz de biliyoruz. Şimdi halk da biliyor. Bu kulübü küme düşürmeye çalışan bir anlayışa karşı bu halk kulübe sahip çıkarak kulübü şampiyon yapıyor.
Sezon başlarken Amedspor'un bir futbolcusu vardı. Sıfırdan takım kurmak dediğimiz olay çok zor bir olay. 23 tane futbolcu yeniden transfer etmek zorunda kaldık. Hocamızla anlaştık. Sezon başı kampına gittik. Daha sonra ilk 13 hafta yenilmeyen bir Amedspor vardı.
Sezon boyunca Amedspor'da oyuncular, yönetim ve taraftar şampiyonluk ısrarından vazgeçmedi. Amedspor Yüksek İstişare Kurulu üyesi Nedim Şimşek, şampiyonluk yolundaki kırılma noktalarının nasıl aşıldığını aktardı.
Alınan galibiyetlerle biraz daha böyle halkta bir uyanma başladı. Daha sonra Çektar ve Mert transferi olayı gerçekleşti. Zaten bu iki futbolcunun gelişiyle burada ilk maçımız olan Sarıyer maçında Çektar'ın inanılmaz performansı, tabiri caizse kentte, Güneydoğu'da herkeste bir halk hareketi gibi bir şey başladı.
Şampiyonluğa giden yolda diğer bir önemli adımsa teknik direktör olarak Mesut Bakkal'ın kulübe gelmesi oldu.
Mesut Hoca'yla görüşmemizde, ilk telefon görüşmemizde gelirim deyince işte ilk Mehmet Başkan'la bu konuyu istişare ettik. Ya Mesut Hoca gelir dedim. Mehmet Başkan da inanmamıştı Mesut Hoca'nın geleceğine. Daha sonra Mesut Hoca'yla görüşmelerimiz sonucunda Mesut Hoca geldi.
Bugün gelinen noktada bu emeklerin, buraya emek veren insanların çok büyük payı var. Bunu görmek lazım.
Bugünlere gelmesinde herkesin emeği var. İşte çaycısından tutun çalışanına kadar, hocalarına kadar, yönetimine kadar, başkanlarına kadar. Ve hep şunu ifade ettik. Dedik ki Amedspor'un tabelası hala burada asılıysa çok değerli ve anlamlıdır. Çünkü onu indirmeye çalışan çok ciddi bir yapı vardı.
Çok iyi bir şut. Mükemmel bir gol Mansur'dan.
Burada bir şampiyonluğu yakalamakla birlikte aslında Amedspor içinde ve Amedspor'un yönetiminde belki de Türkiye'de olmayan bir şeffaflık, doğru bir hesap tutma ve bir borçsuz kulüp yaratma felsefesini de beraberinde götürdük. Şampiyon olurken de bütçesini de en iyi şekilde kullanarak olacak. Aslında bu birçok şeyi de çok net ifade ediyor. Yani özellikle yapıların, yani dernek gibi sportif kulüplere doğru yapılar sahip çıktığı zaman Türkiye'nin birçok ilinde oluşan enkaz kulüpler diyebileceğimiz, yani kapanmak zorunda kalan kulüpler için de iyi bir model olarak Diyarbakır'da ortaya çıkıyor.
Amedspor bugün dünyadaki insanlığın ortak değerlerini savunan bir kulüptür. Yani Amedspor sadece Ahmetlerin takımı da değildir. Bingöl Şerefdin Yaylası'ndaki Berivan'dan tutun, Zaho'daki fırın işçisine kadar. Zaho'lu'nun da takımıdır, Kamışlo'nun da takımıdır, Erivanlıların da takımıdır, Siyahilerin de takımıdır. Kendini belki de ne kadar öteki hissedenlerin takımıdır.
Amedspor bizim için maneviyatı başka bir şeydir. Yani o bulunduğu konum veya bulunduğu lig asla bizim için önemli değildir. Bunu esas alarak destek veriyoruz.
Böyle bir kentin takımının Süper Lig'de olması gerekiyor. Bu iki açıdan gerekli. Evet, bir, temsiliyette güçlü bir taraftar kadrosu var. İki, evet olmalı artık siz turizmde, sanayide gelişmek istiyorsanız aynı zamanda o kentin Süper Lig'de bir takımının da olması gerekiyor. Yani
Federasyon gelen bir tebrik. Bu maçı A klasman hakem.
Sadece Diyarbakır'da değil, çevre kentlerin de nefesini tuttuğu maçlarda artık gözler şampiyonlukta. 7'den 70'e Amedspor etrafında kenetlenen yüz binlerce taraftarın talebi üst lige çıkmak.
Taraftarlık holiganizm değildir diyoruz. Biz bunu bu hafta bütün Türkiye'de göstereceğiz. Her taraftar bir karanfille o stada gelsin.
Heyecana ortak olmaya geldik. Fakat bilet konusunda biraz sorun yaşıyoruz. Yine feda olsun, bir şey olmaz. Güneşte de izleriz Amedspor için.
Valla ne yapalım, bilet bekliyoruz. Hepimiz bir cami yaşıyoruz sonuçta. Ama biletler de ortalıkta yok. Kim ne yapıyorsa bilmiyoruz orasını ama şampiyonluk yolunda yürüyoruz yani. Hedefimiz şampiyon olmak.
İnançlı bir halkız, inançlarımıza sahip çıkan bir halkız, kimliğimize sahip çıkmaya çalışıyoruz ve bu bütün baskılara rağmen de Amedspor'un özellikle belediye seçimlerinden sonra bize getirdiği bu coşkuyu için çok teşekkür ediyoruz.